Bugün bunlardan değil ya, Perşembe mi? Gelmesi lazım lan.
Bir.
Kimdir o?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Fatih abi hoş geldin.
Evet burayı kapattım.
Ne arıyor?
Vallahi yeni girdik ha, iki dakika olmadı ya. Biz az daha erken gelsen oyunu açmazdık.
Olsun ya.
Evet karşı binayı bastım, adam burada.
Neyse hazırlığını ısınma hareketleri yap.
Ya, antrenmanlara başladım abi.
Geliyor abi. Lan Yaşar abi şurada adam.
Watch out!
Biliyorum. Baydım evet onu ben.
Arabi.
Help!
Amına koyduğum elimde S on iki K var.
Ula.
Ha anasını be, ikisi de arkamdaymış.
Evet kendini kolla.
Ben kendimi kollayacağım da bir kit bulursam inşallah.
Basıyorum.
Bir kit bulursam iyi olacak başkan.
Bende, bende var, ben sana salladım. Aa sikeyim. Kapıya geçiyorlar Mehmet.
Neredeydi kit?
Karşıya çıkmayı deniyorlar. Çıkmış zaten. Mehmet içeri gir.
Help!
Ya oğlum. Onu nasıl becerdin? Havada vurdun beni. Abi tünelin içinde kaldım ha.
Watch out! Help!
Onu alırsan gelebilirsin.
Onu aş o aşağı düştü mü bilmiyorum da evet.
Yok burada.
Aa, iki baygın buradayız.
Hala orada. Görüyor Mehmet. Aşağı atla doğrusu çocuğum Mehmet.
Bize gelmeye çalışıyor.
Evet. Biraz zor o iş.
Portal açtı.
Popülerlik. Bunlar mı?
Hmm, Tuttum Mehmet bu adamlar buraya.
Şurada.
Watch out!
Gördüm.
Marked a location. Help!
Yapma be. Tepedeki vuruyor amına koyayım ya.
Prime Smoke. Aa.
Yaşar bekle abi.
Hop ananı.
Aa.
Ha, var mı uyanmamız? Tamam.
Evet şöyle hangarlı binalara doğru gidiyorum.
Pochinki.
İçine girme Poçinki'nin. Bana doğru gel. Terse gel. Sukul tarafındayım ben.
Pochinki.
Buralarda hiçbir şey yok. Buralara gezmişler mi lan? Ananı sikeyim.
Hoppa.
Ananı sikeyim.
Oo.
Help!
Yo ben girmeye kimse giremiyor.
Ne? Yemeği mi?
Oba bak hemen.
Tamam.
Cengo sıfır sıfır ver bir Cengo. Baba. Hop. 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 Cengo arkaya bak arkaya. Cengo. Cengo araba nasıl geliyor? Hoppa.
Nereye gidiyorsun? Pochinki'ye dayanamadın mı?
Şu mobilet alayım da gidek Mehmet buradan. Ananı sikeyim.
Nerede?
Arkada. Binanın içinde herhalde ya.
Oba.
Please recall me.
Bakıyorum Mehmet ben buradan ona. Sen gösterme.
Tamam. Yakınımda adam var orada. Kaldırma yerinde.
Aa,
Kaldıracağım kanka bir saniye.
Bota bak lan sen yere yattı göremiyorum ya. Mehmet önüne bay baydım bıraktım. Mehmet önüne baydım bıraktım.
Ben de baydım bir tanesini de çok uzak ya.
Adam var orada.
Dürbün yok.
Oo Mehmet bunlar gerçek. Mehmet açık verme, açık verme, açık verme, açık verme.
Şeyi mi çaldılar?
Karşıya geçiyor bak bir tanesi.
Kilimi çalmaya gidiyor.
Geçti.
Kilimi çalmaya gidiyor. Botu çalmaya gidiyor.
Niye çaldı?
He.
Şurada.
Ulan
Watch out!
Ortadan yoldan geçecek.
yapıyor?
Öyle gidilmez koçum. Öyle gidilmez.
Mehmet yoldan geçecek.
Hayırdır?
Mehmet yoldan geçecek.
Hayırdır?
Arkadaşına. Mehmet arkaya kaçıyor Mehmet.
Almamız lazım bunu.
Geber amına koyayım. Geber. Karakolumun bakayım.
Bir kişi daha mı var?
Var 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 bir kişi daha var.
Tamam, biri gitti.
Oğlum bak Cengo. Cengo.
I'm recalling a teammate.
Mehmet kaçıyor. Mehmet kaçıyor. Dağa kaçıyor.
Ne tarafa? Ne tarafa?
Dağa doğru gidiyor. Yatıp spreyleyeceğim.
Sağ, sağ dağıtar.
Thanks.
Tamam o da gitti.
Botu da çaldı bu arada herhalde. Ee, çalmıştır. Bu muydu?
Ben buradakini çektim Mehmet.
Şu seninki değil mi diye baydım işte. Aldım.
Yok lan. Ben burada çektim baygınımı.
Bu neyi benim vurdu?
O senin baygınındı. Ya da bunlar baymıştır.
Yok. Gelmedi kili. O senin baygını.
Allah Allah. Lan Mehmet ben burada vurdum. Tepede baksana. Ha burada çektim.
Tamam, ta orayı ben vurdum işte.
Marked a location.
E ben de sıktım buna da o yüzden diyorum.
Ha yok, bitirdim ben de, benim botu çalmış ya. Yok, bir tane kilim var benim. Direkt botu çekmeye gitmiş zaten, almış.
Evet çıkmamız lazım buradan.
Bildim ben Cengo.
Çıkak abi.
Evet şu e, ilk gittiğim mobilet var ya. Ananı sikeyim evet gemi geldi üstüme lan. Ulan droplar atarsa ben iyi oynuyorum beni kaldırırsın.
Ensar A F K mısın ya? dört numara.
Böyle.
Mehmet drop murop yok. Gemiye mi çıkayım mı? Ana sikeyim. Geminin direğinde adamlar amına koyayım Mehmet.
Doludur, dikkatli ol.
Kanki bende anahtar var.
Tamam Mehmet.
Gel etkinliğe doğru gidelim.
Mehmet.
Heh.
Daha büyük bir çıkartırız.
Geminin şimdiki durağına geç.
Burada zaman kaybetmeyelim.
Buraya atacak dropları.
Attım oraya.
Yok buraya atma, oraya atacak.
Da adamlar orada. Bizi vururlar.
Neredeler?
İçindeyse adamlar.
Tamam tamam. Dropları atınca hepsi aşağı atlayacaklar.
Açıktayız ya.
Gemi geliyor mu? kırk saniyesi var.
Gel baba.
kırk saniyede geçebilirsem oraya çok güzel olacak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
İyi Allah.
Bu yerine gidelim.
Aldın.
Sonra bizimkilerin yanına gidelim.
Mehmet yirmi saniye var.
Ne istiyorsun oğlum? Berber mi var? Ne orada tarif verebilecek mi bana? Ananı sikeyim. Ne?
Mehmet gemi geliyor. Bu bekleme evin içinde.
Aynen pustum ben.
Arabam yok. Of vurma vurma.
Adamlar geminin direklerinde bekliyorlar Mehmet.
Of.
Aşağı atladı biri. Baydı.
Çektim.
Gemide.
Biri.
Şimdi çektim.
Biri gitti.
Mehmet, ötekilere bak, göremiyor. Nerede?
Bir tane ileriden geliyordu bot herhalde de onu çektim de.
Watch out!
Evet ben şunu
Bir de biri geldi.
leşine bakacağım Mehmet. Leşe geçiyor.
Tek miydi bu adam? Öbürleri niye atlamadı?
Bot herhalde kanka.
Bilmiyorum.
Olsa atlardı herhalde.
Üstümüzde.
Atlamaz mıydı diyor.
Bomba sen mi çektin?
Bilmiyorum ki ben.
Deniyorum şansımı.
Hop.
Geleyim mi?
Yok şu an kimse.
Geliyorum o zaman sana Mehmet.
Portal da açmadı değil mi?
on yedi on sekiz Mehmet, e, gemi direklerine dikkat et.
Gel kardeşim. Bot herhalde. Neyse ya da.
on saniye girebilirim.
Şey geldi. Halı geldi.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Atlama aşağı. Atladın mı?
Aleykümselam.
Help!
Aynen abi.
Marked a location.
Aleykümselam.
Don't give up. Your teammates can
Kaç kişi Mehmet?
Atlamadı adam üstte.
still recall you.
Bir bir tek halıyla geldi.
Hop. Lan orası çıkamıyor.
Nereye indi ki o adam?
Halıyla içinde geminin.
Aa, Kemal sen takımda değil misin lan?
Yo.
Ha.
Ben de şimdi geldim abi. Az önce geldim.
Mehmet baydım onu da.
Tamam. Hoş geldin Ömer abi.
Hoş bulduk Mehmet'im, ne yapıyorsun?
İyidir abi çok şükür. Sen nasılsın?
Cengo şampanyaya geldi.
İyi vallahi ben nasıl olsun.
Cengo sen buradan geçtin mi?
beş elli altı lazım bende bana.
Cengo. Buradan geçtin mi?
A F K mı oldun lan? Ne oldu? dört, dört numara. Ban mı yedin?
Alo. Kimle görüşüyorsun? Kimle görüşüyorsun ki? Niye arıyorsun? He.
Oy. Oy.
Yargıç kaldıracağım seni kanki.
Help!
Mehmet bizi kaldırmalar lazım bunların ha.
Ne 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 ben ta
Herkes, herkes ameliyat mı oluyor sanki kaç santim büyük dünya şu bu ameliyat. Herkes ameliyat olmuyor diyorum ya, dünya bir ameliyat.
Please recall me.
Basma basma kaldıracağım.
Yani te, şeye örnek veriyorum, ameliyat derken ha, aynı Kadir fıtıktan ameliyat olman gerekiyor ama olmuyor onun gibi yani illa ameliyat olma şart mı?
Oh, Cengo ne yapmışlar? Araba çok güzel.
Yok.
Araba
Kötü olursa daha kötü, dışarı daha kötü azacak.
Baksana kendi araba. Baksana araba.
I'm recalling a teammate.
Cengo, araba ne bilmiyorum.
Neyse bak.
Ara, Ali mi?
Thanks.
Tamam.
Mehmet.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Tamam, tamam. Tamam, arabadan in, bekle, arabadan in, arabadan in. Arabadan in, gel bak be. İyi tamam. Bekle. Ee, devam et, devam et. Bekle, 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 bekle.
Yaşar abi ne örüyorsun orada?
Ben buraya adamları sıkıştırdım Mehmet, iki kişiler burada.
Ben şöyle alayım sana. Hadi bir.
Mermim azaldı Mehmet. Şu bizim adamları da al gel.
Alıp gelemiyorum işte. Yavşak arabayı alıp götürmüş. Beni de burada bıraktı amına koyayım.
Amına koyayım yirmi üç mermi kaldı ya.
Siktim pezevenge. Nereye sıkıştırdın?
Ben tepedeyim, kuledeyim. Beni vuramıyorlar da.
Bana ne?
Ulan sıkar ya da bir şey yoksa düşürüyoruz dedim mi?
Ne ne var?
Deli oğlum o deli.
Evet, son iki mermim kaldı. Ama canlar bitti neredeyse bunların.
Info at abi. Ne tarafta?
Ama şurada, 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 şurada.
Marked a vehicle.
Tamam. Peşten
Bunlar halıya binip gidecek muhtemelen. Oradan geliyor mu seni görmesinler. Şöyle kenardan gel.
Marked a location.
Efendim kızım. Tamam babacığım, geliyorum ben de.
Son iki mermim kaldı lan Mehmet.
O.
Evet birisi şuraya taşa doğru geliyor. Yok yukarı çıkıyor Mehmet, dikkat et. Yukarı buraya bana çıktı. Bomba atmayı deneyecek herhalde Mehmet. Biri de halıyı aldı.
gördüm abi.
Çok iyisin. Evet oradan bir baydım Mehmet. Bunda ben baydım.
He?
Bunda ben baydım.
Help!
Ananı sikeyim. Mehmet direkt gel. Mehmet direkt gel.
Geldim geldim geldim.
Direkt gel, aşağı düştüm amına koyayım. Bunlar ikisi öldü tamam.
Öldü öldü. Lan şey nadir.
Uzi'yle bir mermiye bayılttım.
Çok canını çok aldım onu zaten arkadaşına geçerken.
Zaten kit basarken yakaladım ben de onu.
Orada da haberi yoktu senden gibi.
O beni yumrukladıydı orospu çocuğu. Gel gel gel. Mehmet oradan çıkamazsın.
Çıkamıyorum çıkamıyorum. Gel aşağıya dur.
Öbür taraftan dolan, öbür taraftan.
Kendini yuvarla.
Aşağı iniyorum, iniyorum zaten. Gel.
Cengo arabaya bak. Nasıl?
Halı var zaten kaçak.
Mehmet şunlardan e, e, kiti M dördümü falan alayım.
He, bir şeyler almamız lazım. Bir şeyler almamız lazım yoksa çünkü.
Adamlar burada.
Ulan lazeri zaptı demiyorum.
Thank you.
Ne oldu benim bu ayara ya?
Şu an kapışıyorlar. Sisteler.
Scar'ın ayarı hiç şey yok.
Benim o M dördüm, tamburum hepsi bunlardan Mehmet.
Ayaklarını çek. Ayağını çek. Cengo ön kaldırıyor. Cengo. Ön kaldırıyor.
Araç yok beyler.
Aldın mı?
Aldım aldım. Evet kit var mı orada?
Var abi, ben de bıraktım.
Nereye gidiyorsun? Çık ya.
Toki'de A M R'ler var.
Evet. Kit alamıyorum. Eyvah Mehmet düştüm, beni bir daha kaldırsana.
Help!
Adamlar burada.
Alan nerede Mehmet? İyi yakın uzak.
Şey bas şu neydi onun adı? Ha, şundan attım. Ramazan.
Ekmek yok ki amına koyayım.
Ramazan katmeri bastım.
Eğer alırsa çantaya.
Thank you.
Mehmet e, tambur var mı sende?
Tambur yok abi. Hadi çıkar çıkar hadi.
Gel o, gel o zaman gel.
Bin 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 boş ver gel.
Şuradan tamburları alalım da gidelim gel.
Hadi ki düşecek.
I got supplies.
Düşmeyiz düşmeyiz. Evet bak tambur var. Ben P doksan aldım bir tane. dört x attım buraya.
Bunları nereden buldun kemirdim?
Aldığın yakıtı ne kadardı Memo?
Yokluktan iyi ya. Gider bir yere kadar. Gel.
Ben bunların ana, anasını siktim.
Yarım yarım.
Ama bir al da bende var. Sür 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 sıkıntı yok yüksel.
Sıkıntı yok. Amına koduğum nereye takılıyorsun?
Lan Mehmet bunlar polo poş oldu muydu lan? Canlanma bitti miydi?
Bitti.
Bizim vurduğumuzda.
Bitti bitti. Kalkamadı.
Ha, iyi o zaman. Çünkü beni yumrukladıydı o. İyi. Sen onun canını azalttın ben vurdum Mehmet.
Arabaya bak burada. üç dört tane araba var altımızda.
Evet geç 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 Mehmet. Tokilerin üstünden gitme. Benzin bitecek çünkü.
Abi hadi ne yapıyoruz ya? Ya şey e, Ömür abi, Fatih abi
Oğlum ben hazırı vermişim.
nasıl hazır vermişsin?
Nasıl ya?
Verememişsin abi.
Oğlum bana ne zaman devrettin la?
Fatih abi devretti.
Ee, nasıl oldu şu takımlar?
Biz iki kişi kaldık her zamanki gibi. <laughs>
Mehmet, Vedo gelirse üçlerik ya.
Evet abi aradınız mı bu arada?
Biz dörtlüyü beklerken bir anda aşağıda üçlü oldunuz.
Evet. E, şu, şu drop'u yiyeyim Mehmet.
Ulan ben video izliyorum. <laughs>
Yiyeceğim şu drop'u.
Ne ne şanstır ki bilmiyorum amınım. Dörtlüyü kuramıyor.
Ne lan dün? Ulan dün siz dört kişi gece on ikiye kadar oyun oynadınız. Biz Vedo'yla on buçuk onda bıraktık be.
Yok abi ben on onda biz de çıktık be abi dün. on ikiye kadar oynamadık.
Ne onda çıktınız? O, o,
Evet Groza
Değil mi Yusuf?
o, onu çeyrek geçe ikimiz vardık Vedo'yla başka iki, iki kişi oyun oynadık.
var al.
Biriniz de aşağı gelmediniz.
Ben yoktum abi. Ben on buçukta bıraktım.
Senden sonra biz de bıraktık. Mehmet oyuna kimse girmedi ki.
He.
Bilmem vallahi abi.
Varsa Onur vardır. Onur duruyordu. Abi bizi atıyorlar şeyden.
Yok yok. Biliyorum A M R atıyorlar.
Watch out.
Ha siktir.
Ama yükselmiyor.
Lan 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 düştüm.
Mehmet niye indin? Ağacın arkasına geç. Yukarıda ol. Portal falan at. Evet du durursan beni de vuracaklar lan. Şöyle arkaya doğru iniyorum evet. Alan dışına doğru gel buraya.
Hele o zaman alt kanala geçelim. Kafa karışmasın burada.
Ulan Mehmet sen niye atladın eşekten aşağı hemen?
Lan elim değdi ya. Şu buraya bir araç gidiyor bak abi şu tarafa doğru.
Watch out!
Hatta duruyor.
Ama o A M R, A M R atıyor oradaki, o yüzden fazla yanaşmak istemiyorum. Kalede bekliyor, evet hazırda bekliyor orada.
İki kişi gördüm şu anda.
Bizim bir sağlam arabaya ihtiyacımız var Mehmet.
Üç kişi. Bak şurayı, şurayı bastılar.
Marked a location.
Bak şurayı
Basın
Watch out!
arkala arkala. Bunlar onu basarken biz de onları yiyek. Şuraya bir yere in abi, eve doğru.
Marked a location.
Buradan çaprazdan görükmez abi. Buraya hiç bulaşma.
Marked a vehicle.
Görmedikleri bir yerde bunları yiyek. Bunlar onları yerken
Şuradan yeriz aslında Mehmet. Ne diyorsun?
olur.
Gel bana doğru, atmadan gel. Atmadan gel. Eğil. Eğil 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 eğil. Evet yatıp spreylersek alırız. Bir kişi gözüküyor şu ana kadar.
Birden fazlaydı bu.
Evet. Evet yat. Bir. Ha görmüyorum. Bekle. Bekle.
Basıyorum.
Evet. Bas.
Help!
Evet burada yerde yatıyor canı bir. Yerde yatıyor bak. Çok iyisin.
Gel abi.
Taşa gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel.
Abi bir daha geldi. Görüş açısı verdi. O da onun arkadaşı ya da başka biri.
Arkasındakilerden. Mehmet.
Aldım ben. Benim o ikili de geldi.
Tamam, gösterme.
Thank you.
Gösterme.
Onu da aldım abi.
Portalından geçelim o zaman hemen. Portal at.
Marked a location.
Bu öbür grup ha. Şu son vurduğum ikisi bir bitti. Bu da binadan gelen.
Help!
Abi az kaldı canı.
Watch out!
Alırsın.
Nerede?
Şurada dibimde.
Yatıyor mu?
Yattı en son. Arkadaşını kaldırıyor. Ağacın orada. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bitti. Ben de çok vurdum lan da düşmedi lan.
Bitmedi lan, baygın da çünkü.
Benim kilim geldi.
Evet gene bir baygın daha var.
Ben baygını, ha ben üç kişiymiş. Birini baydım ben orada. Doğru. Niye düşmedi diyorum.
Bir adam daha var Mehmet burada.
İki kişilermiş yan yana.
Thank you.
Ana oyun kazandık.
Yo yo adam zaten son adam gitti ha. <laughs> Ben de anlamadım.
O nasıl oluyor Mehmet?
Ya o zaman başka bir şeyde düştü abi bu. Alanda düştü.
We're the best.
Güzel, kötü başladık, güzel bitti ama değil mi? <laughs>
Lan P doksan'dan vuramadım önümdeki adamı lan. Yerde yatıyormuş. Ben onu motor sandım, ilk başta sıkmadıydım.
Ee, kötü başladık ama güzel bitti.
Hadi geç geç lobiye geç.